Herkese merhaba. Bugünkü konumuz No Touch. Poliklinikte hastalar sıklıkla bize soruyorlar. No Touch işlemi nedir? Niye bu işlemi tercih etmeliyiz? No Touch lazerde isminden de anlaşılacağı üzere kornea bir temas söz konusu değil. Diğer klasik metotlarda kornea bir temas oluyor. Korneada kesi yapılıyor, işlem yapılıyor. Ancak bu işlemde korneaya dokunmuyoruz. Daha güvenli, daha konforlu bir işlem bu nedenle. Hastanın korneası ince ise, düşük de olsa bazı ektazi riski varsa, sığ orbita var, diğer işlemlere uygun değilse ya da temas sporu varsa, polis, asker gibi mesleklerdeyse ya da sporcuysa bu tür hastalarda birinci tercihimiz her zaman no touch lazer oluyor. Bunun yanında hasta kuru gözden muzdaripse ya da korneasında leke varsa yine bu hastalarda da no touch işlemi daha başarılı sonuçlar veriyor. No touch lazer işlemini 18-40 yaş arası hastalara uygulayabiliyoruz. Hastaların iki gözü de aynı seansta opere ediyoruz. Ortalama 10-15 dakika kadar bir süreye ihtiyacımız var. Ameliyat sonrası iyileşme için 3 ya da 5 gün kadar bir süreye ihtiyacımız var. Bu dönemde hastalar kontak lens kullanıyor. Bununla beraber yaklaşık olarak ameliyat sonrası bir ay kadar ilaç kullanmaları gerekiyor. Uygun gözlerde başarı oranı %90-95'lerin üzerindedir. Özetlemek gerekirse ince kornealarda, düşük de olsa ektazi riski olan gözlerde, polis asker gibi travma ihtimali olan ya da sporcu hastalarda, korneasında yüzey bir düzensiz olan hastalarda no touch birinci tercihimizdir. Herkese sağlıklı iyi günler dilerim.